Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda doğal ağrı kesici yapacağız. Bunun için saf zeytinyağına ihtiyacımız var. iki su bardağı, yaklaşık iki yüz elli mililitre saf zeytinyağı, kurumuş defne yapraklarımız var. Yaklaşık on beş tane defne yaprağımız olacak. E şimdi bu yapacağımız e, ağrı kesiciye e, defne yaprağına alerjisi olanlar ve biberiye alerjisi olanlar e, kullanmasınlar. Biberiyeden taze olarak e, koparıyoruz dallarını. Bundan da dört beş tane, yaklaşık bir karış uzunluğunda dört beş dal yeterli oluyor. Biberiyenin de e, ağrı kesici özelliği var. Şimdi bunu yapmak için böyle bir tenceremizin içine büyükçe bir cezve, çelik cezve kullanıyorum ben. Bunun içine zeytinyağımızı koyuyoruz. Tenceremizin içinde tenceremizin yarısına kadar su koyuyoruz ve cezvenin içine su kaçmaması için özen göstereceğiz. Ee, şimdi ben bunu koydum kaynamaya. Size anlatayım burada. Kuru defne yapraklarını içine ufalıyoruz zeytinyağımızın. on on beş tanesi yeterli oluyor bunun için. Taze biberiye dallarımızdan da bunun yapraklarını kullanacağız. Önce defne yapraklarımızı elimizle ufalayalım. İyice kurumuş olması gerekiyor. Taze yaprak değil, kuru yaprağını kullanıyoruz defnenin. Biberiyenin de bu ince yapraklarını kullanacağız arkadaşlar. Böyle bunun gibi e, dalın üzerinden yapraklarını elimizle sıyırıyoruz ve kaynamakta olan yağımızın içine atıyoruz. Bu şekilde dalların hepsinin üzerinden yapraklarını sıyırarak cezvemizin içine atıyoruz. E, metal kaşık kullanmayalım. Tahta kaşıkla karıştıracağız. Biberiyeyi içine attığımız zaman taze yeşil rengi hemen kayboluyor zaten. Yağın içinde bakın rengi değişiyor. Bunu tahta kaşıkla iyice karıştırıyoruz.
Bu esnada cezvemizin içine su kaçmamasına özen gösterelim. Dikkatli bir şekilde yapıyoruz bu işlemi. Ve bu şekilde yaklaşık yirmi yirmi beş dakika benmari usulü zeytinyağının içinde biberiye yaprakları ve kuru defne yapraklarını e, demleme gibi benmari usulü ısıtıyoruz. Bu esnada biberiyenin ve defne yapraklarının içindeki e, maddeler zeytinyağına karışıyor. Şimdi de defne yaprağı e, eklem ağrılarında, varislerin ağrılarında kullanılıyor e, ve iyi geliyor. E, varisli kılcal damarların üzerine sürüldüğünde e, damarların çoğunu tedavi edici özelliği de var. Azaltıyor varisli damarları ve e, o şiddetli ağrıları hafifletiyor. Biberiyenin de aynı şekilde kas ve eklem ağrılarını azaltıyor. Ağrı kesici özelliği var. Onun için e, bunları karıştırıyoruz. E, zeytinyağı zaten başlı başına e, bir e, ağrı kesici, her derde deva olan e, zeytinyağımız. Mutfağımızın vazgeçilmezlerinden. Bu şekilde yaklaşık e, yarım saat, yani yirmi yirmi beş dakika kadar da yeterli oluyor. Bu işlemi yaptıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve e, zeytinyağımız soğuyuncaya kadar e, bir kenarda bekletiyoruz. İyice yağımız soğuduktan sonra e, başka bir küçük tencereye e, üzerine süzgecimizi koyuyoruz ve cezvemizdeki biberiye ve defne yapraklarını başka bir tencereye bir süzgeç yardımı ile süzüyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra kenarıya alacağız bu süzmüş olduklarımızı. Şimdi bunu bir cam kasenin içine tekrar aktaracağız. Bakın, biberiyenin ve defne yapraklarının bütün içindeki maddeler zeytinyağına geçiyor bu şekilde. Rengi de haliyle zeytinyağının rengi biraz daha e, koyulaşıyor. Bir huni yardımı ve bir cam kase kavanoz. Bunun içine bunu tekrar boşaltacağız.
Hunimizi kavanozun ağzına koyuyoruz ve yapmış olduğumuz yağımızı dikkatli bir şekilde huninin içinden kavanoza geçiriyoruz bu yağımızı. Bunu böyle yaptıktan sonra ağzını kapatacağız. Mutfak dolaplarının içinde bunu e, saklayacağız arkadaşlar. Bu soğuduğu için hemen kullanıma başlayabiliriz. Bir pamuk veya gazlı bez ile ağrıyan eklem yerlerimize, varisli damarlarımızın üzerine masaj yaparak bunu uyguladığımızda ağrılarımızın hafiflediğini, küçük kılcal damarlardan oluşan varislerimizin büyük ölçüde azaldığını göreceğiz ve ağrılarımız gerçekten hafifliyor. Eğer bunu sadece defne yaprağıyla yapmak isterseniz de hiç kaynatmadan bir küçük kavanozda bir su bardağı kadar zeytinyağının içine on tane defne, kuru defne yaprağını ufalayıp ağzını kapatıp güneşte de yaklaşık yirmi gün bekletip ondan sonra da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum ve faydasını gördüğüm için sizlere de katkım olursa ne mutlu bana. Videomuzun sonuna geldik. Yağımız kullanıma hazır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.